Üzerine çok fazla tartışma olan illerimizden Tunceli'deki Türk yerleşimleri ve nüfusları hakkında detaylı bir video hazırladım. Bütün köyler, mahalleler ve beldelerdeki Türk nüfusunu bu videoda bulacaksınız. Tunceli ilimiz kütük nüfusu bakımından ülkenin en küçük yerlerinden biridir. Ancak kapladığı alan bakımından o kadar da küçük değildir. Bunun yanında jeopolitik olarak da önemli bir noktadadır. Bu bölgede ülkenin su rezervlerini yukarı çeken vadiler bulunmakta. Bu bölgeler malum sebeplerden dolayı istikrarsız bir bölge konumundaydı. Son yıllarda terör olaylarının azalması ile Tunceli'nin doğası artık insanlar tarafından görülmeye başladı. Bizim konumuz tabii ki bu değil. Tunceli, Kürt nüfusunun hakim olduğu bir il sanılmakta. Halbuki Tunceli'de Zaza ve Türk nüfusu Kürt nüfusundan daha kalabalıktır. Benim anlatacağım konu ise Tunceli'deki Türk nüfusu olacak. Bunu da kütük nüfusu ve güncel nüfusu üzerinden yapacağım. Öncelikli olarak Tunceli'de iki ilçede Türk nüfusu yoğunluğu vardır. Önce bunları detaylı anlatalım. Daha sonra diğer ilçelerde daha az sayıda yer alan Türk yerleşimlerine de bakacağız. Çemişgezek ilçesi geçmişten günümüze Türk nüfusun çoğunluk olduğu bir ilçe olmuştur. İlçenin güncel nüfusu yedi bin altı yüz yetmiş altıdır. Kütük nüfusu ise otuz bir bin iki yüz seksen dokuzdur. İlçedeki Türk nüfusun büyük kısmını Sünni Türkler oluşturur. Az kısmını ise Alevi Türkmenler. İlçe merkezinin nüfusu üç bin dört yüz otuz birdir. Köylerin toplam nüfusu ise dört bin iki yüz kırk beştir. Güncel nüfusun etnik yapısı ile kütük nüfusun etnik yapısı birbirine yakın olduğu için Türk köylerin ve ilçe merkezindeki Türk nüfusunu hesapladıktan sonra ilçedeki Türk nüfusunu öğrenmiş oluruz. İlçe merkezindeki mahalleler: Mescit bin beş yüz on dört, Tepebaşı dört yüz kırk, Hamamati üç yüz yetmiş yedi, Çukur üç yüz on dokuz, Hacı Camii iki yüz yetmiş iki, Kale iki yüz otuz yedi, Yeni Mahalle iki yüz otuz bir, toplam üç bin dört yüz otuz bir Türk. Köyleri ise Sarıbalta dört yüz doksan dört, Ulukale iki yüz seksen dokuz, Cebe iki yüz yirmi beş, Vişneli yüz yirmi üç, Gedikler yüz on dokuz, Uzungöl yüz on sekiz, Gözlüçayır yüz altı, Erkalkan doksan sekiz, Büyükörence doksan bir, Alakuş yetmiş üç, Arpaderen yetmiş üç, Bozağaç yetmiş üç, Aşağıbudak elli altı, Karasar elli beş, Sakyol elli dört, Bağsuyu elli üç, Gülbahçe elli, Yünbüken kırk sekiz, Güneybaşı kırk altı, Dedebeyli otuz altı, Akçayunt otuz beş, Doğalan otuz bir, Cihangir yirmi yedi, Aşağı Demirbük on beş. Toplam iki bin üç yüz seksen sekiz. Çemişgezek ilçesinin toplam otuz dört köyü var. yirmi dört tanesi Türk köyü. iki tanesi hariç Sünni Türk ağırlıklı köyler. Bir köyde Sünni, Alevi Türk nüfusu birbirine yakın. Türk köylerinin nüfusu ise toplamda iki bin üç yüz seksen sekiz. Kürt köylerinin nüfusu ise bin sekiz yüz elli yedidir. Hem Türk köylerinde hem de Kürt köylerinde Türk nüfusu az sayıda bulunduğu için o kısımları eklemedik. İlçe merkezi ve köylerdeki Türk nüfusunu hesapladığımızda beş bin sekiz yüz on dokuz nüfus ortaya çıkmaktadır. Geri kalan nüfusu ise Kürt kabul edebiliriz. Bu da bin sekiz yüz elli yedi yapmaktadır. Bu da yaklaşık yüzde yetmiş beş bir Türk nüfusunun mevcut olduğunu göstermektedir. Kütük nüfusunu hesaplarsak, kütük nüfusta yirmi üç bin beş yüz kadar Türk'ün Çemişgezek ilçe kütüğünde kayıtlı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Pertek ilçesi, Çemişgezek ilçesinden sonra oran olarak en fazla Türk nüfusun olduğu ikinci ilçedir. Normalde ilçe merkezi eskiden sadece Türk nüfusun yaşadığı bir kasaba iken bugün etraftaki köylerden gelen nüfusla birlikte Kürt ve Zaza Alevi nüfusu ilçe merkezinin yarı nüfusunu oluşturmaktadır. İlçenin Türk nüfusunu merkezin mahalleleri ve köyler olarak inceleyelim. İstiklal Mahallesi dört bin üç yüz seksen yedi, Soğukpınar yedi yüz seksen dört, Kaledibi yedi yüz üç, Camikebir iki yüz seksen yedi, Derebaşı iki yüz on üç. İlçenin toplam nüfusu on bin dokuz yüz yetmiş beştir. İlçe merkezinin nüfusu altı bin üç yüz yetmiş dörttür. İlçe merkezi nüfusunun yarısının Türk olduğu araştırmalarımıza göre tahmin edilmiştir. Bazı mahallelerde Türkler, bazısında Kürt ve Zaza Alevi nüfusu daha kalabalıktır. Ama bütün mahallelerde Türk ve diğer etnik gruplar bir arada yaşamaktadır. İlçe merkezinin nüfusunun yarısı Türk olarak düşünürsek üç bin yüz seksen yedi gibi bir sayı ortaya çıkmaktadır. Türk köyleri Bakırlı otuz sekiz, Çataksu seksen iki, Günboğazı yüz yirmi yedi, Çukurca yüz otuz iki, Çakırbahçe yüz on altı, Kazılı kırk sekiz, Sağman yüz yetmiş iki, Ayazpınar iki yüz otuz üç, Bulgurtepe altmış bir, Konaklar iki yüz on bir. Köylerin toplam nüfusu dört bin altı yüz birdir. İlçede kırk beş tane köy vardır. Bu köylerin çoğu Kürt ve Zaza Alevisi. Pertek ilçesinde toplam dokuz köyde Türkler çoğunluktur. Bu köylerin haricinde Sünni ve Alevi Türklerin yaşadığı köyler vardır. Ancak onların da nüfusları azdır. Aynı şekilde Türk köylerinde de az sayıda Kürt ve Zaza Alevi nüfusu bulunmaktadır. Türk köylerinin nüfusunu topladığımızda bin iki yüz yirmi yapmaktadır. Kürt ve Zaza nüfusu ise üç bin üç yüz seksen bir yapmaktadır. Bu sayılar aşağı yukarı bu kadardır. İlçe merkezindeki Türk nüfusu ile köylerdeki Türk nüfusunu topladığımızda dört bin dört yüz yedi yapmaktadır. Bu da yaklaşık olarak ilçe nüfusunun yüzde kırk kadarının Türk olduğunu göstermektedir. Pertek ilçesinin kütük nüfusu otuz yedi bin dört yüz otuz beştir. Yaşayan nüfus ile kütük nüfusun paralellik gösterdiğini düşünürsek ilçe kütüğüne bağlı on beş bin kadar Türk olduğunu söyleyebiliriz. İlçedeki Türk nüfusun ekserisi Karakeçili Türkmenleridir. Çoğu Sünni, az kısmı ise Alevidir. Hozat ilçesinde Türk nüfusu Çemişgezek ve Pertek ilçesine göre daha azdır. Sarı Saltıklı Türkmen Aleviler ile Karakeçili Türkmenleri ilçedeki Türk nüfusunu oluşturmaktadır. İlçe merkezinde iki mahallede Sünni Türk nüfusu hakimken bu nüfus genelde dışarı göç etmiştir. Mahallelerinde bugün yüzde yirmi beş civarı bir Sünni Türk nüfusu kalmıştır. İlçe merkezindeki Diyapağa mahallesinde Sarı Saltıklı Türkmenleri ile Sünni Türkler yüzde kırk, Köprübaşı mahallesinde de Sünni Türkler ve az sayıda Sarı Saltıklı Türkmen Alevileri yüzde yirmi beş civarı nüfusa sahip.
Geri kalan mahallelerde çok az Türk nüfusu vardır. İlçe merkezinde Zaza Aleviler çoğunluktur. Sünni ve Alevi Türk nüfusu sekiz yüz kadardır. Sarı Saltık Türkmen Alevileri Balkan göçmeni Türkler olarak tanınmaktadır. Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllarda Atatürk'ün yanında bulunan vekilleri de olmuştur. İlçenin nüfusu beş bin dört yüz elli dokuzdur. İlçe merkezinin nüfusu ise üç bin yüz yetmiş dokuzdur. İlçe merkezinde Türk nüfusu sekiz yüz kadar olduğuna göre yaklaşık olarak ilçe merkezinde yüzde yirmi beş bir Türk nüfusu bulunmaktadır. Türk köyleri Altınçevre doksan beş, Kalecik elli bir, Karaca yirmi altı, Koru on üç, Sarı Saltık altmış bir, Yüceldi yirmi beş. Türk köylerinin toplam nüfusu iki yüz yetmiş birdir. Bu nüfusun çoğu Türkmen Alevileridir. Köylerin toplam nüfusu iki bin iki yüz seksendir. Bu da köylerde yüzde on bir kadar bir Türk nüfusu olduğunu göstermektedir. İlçe merkezindeki sekiz yüz ve köylerdeki iki yüz yetmiş bir nüfusu toplarsak Hozat'ta yaklaşık bin yetmiş bir Türk nüfusu olduğunu söyleyebiliriz. Bu da ilçe genelinde yaklaşık olarak yüzde on sekiz civarı bir Türk nüfusun yaşadığını göstermektedir. Kütük nüfusu da bu şekilde düşünürsek yirmi iki bin iki yüz beş kütük nüfusu olan Hozat'ın dört bin kadarı Türk kökenlidir. Mazgirt ilçesinde Türk nüfusun merkezi Akpazar beldesidir. Normalde dışarıya çok fazla göç olmadan önce kendi başına bir beldeydi. Ancak göçler olunca belde statüsünü çevredeki bazı köyleri de kendi içine kattı. Mazgirt ilçesinin güncel nüfusu yedi bin üç yüz elli dokuzdur. İlçe merkezinin nüfusu bin iki yüz elli ikidir. İlçe merkezinin iki tane mahallesi varken Akpazar beldesinin sekiz mahallesi vardır. Nüfusu da bin sekiz yüz seksen yedidir. Akpazar'ın merkezini oluşturan ve neredeyse nüfusun yüzde yetmiş kadarı Türk olan Çarıbaşı Mahallesi'nin dokuz yüz dört nüfusu vardır. Akpazar beldesinin diğer mahallelerinde Zaza ve Kürt Aleviler çoğunluktur. Ancak az da olsa Türk nüfusu vardır. Tahmini olarak belde nüfusunun yarısı Türk, diğer yarısı Kürt ve Zaza'dır. Bu da kabaca Akpazar beldesinde dokuz yüz elli civarı Türk nüfusu yapar. Diğer köylerde de az sayıda Türk var. Yuvarlarsak Mazgirt ilçesinde bin tane Türk nüfusu vardır denilebilir. Mazgirt ilçesinin kütük nüfusu kırk sekiz bin sekiz yüz beştir. Bunun da yaklaşık dört bin kadarı Türk. İlçe kütüğünün yüzde sekiz kadarı Türk yapmaktadır. Nazımiye ilçesinde belli bir Türk yerleşimi yoktur. Ancak bazı köylerde kendisini Türkmen Alevi olarak tanıtan nüfus vardır. Özellikle eski C H P milletvekili Kamer Genç'in aşiretine bağlı yerleşimlerde yaşayanların önemli kısmı kendini Türk olarak tanıtmaktadır. Birkaç köyün birleşmesiyle oluşmuş köyler olan Yiğitler, Ramazanköy ve Büyükyurt köyleri bu köylerin başında gelmektedir. Yaklaşık olarak Nazımiye ilçesinin yüzde on kadarı kendini Türk olarak tanıtmaktadır. Kütük nüfusu yirmi iki bin altı yüz sekizdir. Bu nüfusun da yaklaşık olarak iki bin yüz kadarı Türk. Tunceli merkezde Türk yerleşimi olarak Sarı Saltık denilen Balkan göçmeni Türk topluluğu vardır. Ana dilleri de konuştukları dil de hiçbir zaman değişmemiş, hep Türkçe konuşmuşlardır. Tunceli merkezin nüfusu otuz yedi bin doksan ikidir. Köylerin nüfusu ise dört bin iki yüz altmış sekizdir. Tunceli merkezin şehir kısmında da bu Türk Alevi nüfustan mevcuttur. Köyler Başakçı yetmiş dokuz, Baylık yetmiş sekiz, Demirkapı elli yedi. Türk köylerindeki nüfus iki yüz on dörttür. Diğer köylerde de az sayıda Türk Alevi nüfusu vardır. Tahmini olarak Tunceli merkezin kütüğünde yüzde on civarı bir Türk nüfusu vardır.
Kırsaldaki Türk nüfus da genelde şehir dışına veya il merkezindeki mahallelere yerleşmiştir. kırk bin sekiz yüz altmış beş kütüğün dört bin kadarı tahmini olarak Türktür. Ovacık ilçesinde sadece bir tane köyde Sarı Saltıklı Türk Alevi nüfusu vardır. Onda da nüfusun ancak yarısı Türk Alevisi. Buzlutepe köyü Sarı Saltıklı Türklerin yaşadığı köydür. İlçenin kütük nüfusu otuz iki bin beş yüz yirmi ikidir. İlçe kütüğüne kayıtlı Türk nüfusu iki yüz elli ancak vardır. Pülümür ilçesindeki Türk nüfusun tamamı Türkmen Alevidir. Ayrıca buradaki Aleviler Pir Sultan soyundan geldiğini de söylemektedir. Zaten kendilerine Pir Sultanlı denilmektedir. Efeağılı, Göcenek, Hacılı ve Közlüce köyleri Türkmen Alevi yerleşimleridir. İlçedeki Türkler de Zaza ve Kürtler gibi ekseriyetle ilçeyi terk etmiş ve köylerinde çok az nüfus kalmıştır. İlçedeki Türk köyleri dil olarak da başka dil konuşmamaktadır. Sadece Türkçe konuşmaktadır. Köyleri de zaten yan yanadır. Tahmini olarak eski ana dil sayımlarına da bakarsak ilçe nüfusunun yaklaşık yüzde yedi kadarı Türk. Bu da bin beş yüz gibi bir nüfusa tekabül etmektedir. Bütün ilçelerdeki Türk nüfusunu hesaplayalım ve kaç Türk köyü olduğuna bakalım. elli tane Türk köyü vardır. Bir tane ilçe merkezinde günümüzde çoğunluk, kütük olarak ise iki ilçe merkezinin kütüğünde çoğunluk. Bir tane de belde nüfusunda yarı nüfusu oluşturmaktadır. Tunceli kütüğüne bağlı iki yüz elli yedi bin iki yüz elli sekiz kişi vardır. Bunların ise tahmini olarak elli üç bin sekiz yüz ellisi Türktür. Yani yaklaşık olarak Tuncelilerin yüzde yirmi üç kadarı Türktür diyebiliriz.